Tarihi fetihler, yalnızca kılıçla değil, akılla, sabırla ve çelikten bir iradeyle yazılır. Tarihin tozlu sayfalarında öyle bir isim var ki, gücüyle krallıkları yıktı, zekasıyla imparatorluklar kurdu. Bu sıradan bir fatihin hikayesi değil. Tüm çağlara meydan okuyan bir imparatorun hikayesi. Cengiz Han. Temuçin, 1162 yılında Moğolistan'ın kuzeyindeki Delü'nün Boldok bölgesinde, Borigin boyunun lideri Yesügey Bahadır'ın oğlu olarak doğdu. Adını, babasının bir savaşta öldürdüğü düşman komutan Temuçin'den almıştı. Yesügey, Temuçin henüz 9 yaşındayken Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürülünce, ailesi kabile tarafından terk edildi. Anne Haelün, 7 çocuğuyla birlikte açlıkla, haydutlarla ve doğanın sertliğiyle mücadele etti. Temuçin, daha bu yaşlarda güç, bağlılık ve ihaneti öğrenmişti. Moğol toplumunda soy bağı ve sadakat esastı. Temuçin'in erken yaşta gördüğü ihanet, onu sadakat ve intikam üzerine kurulu bir liderlik anlayışına yöneltti. Temuçin'in gençliği, hem düşmanları hem de müttefikleriyle şekillendi. En önemli dostu, Camuka. Han kardeşi, Anda. Ancak zamanla yolları ayrıldı. Camuka aristokrat bir düzeni savunurken, Temuçin liyakate dayalı bir sistem istiyordu. 1190'lara gelindiğinde, Temuçin artık sadece bir savaşçı değil, siyasi bir liderdi. Kabileleri birleştiriyor, kendi yasalarını getiriyordu. Ve sonunda, 1206 yılında, Onon Nehri kıyısında büyük bir kurultay toplandı. Burada Cengiz Han unvanını aldı, evrenin hakimi, göğün görevlisi. Cengiz Han'ın askeri başarısının temelinde, Moğol ordusunun esnek yapısı yatıyordu. Atlı birlikler, şaşırtma taktikleri, sahte geri çekilmeler, casusluk ağı. Ve en önemlisi, mutlak disiplin. Moğollar, savaş öncesi düşmanın haritasını çıkarır, su kaynaklarını tespit eder, hatta düşman halkın dilini öğrenirdi. Cengiz Han, her 10 askeri bir onbaşıya, her 100 askeri yüzbaşıya emanet ederdi. Bu sistem, büyük bir imparatorluğu yönetmek için adeta bir dijital ağ gibi çalışıyordu. İlk büyük hedef, Çin. Win Hanedanı, yıllardır Moğolları barbar olarak görüyordu. Ama artık işler değişiyordu. Cengiz Han, 1211 yılında Kuzey Çin'e büyük bir sefer başlattı. Beijing, Pekin dahil birçok şehir düştü. Ama Cengiz Han'ın derdi sadece toprak değildi. Kağıt para, barut, diplomasi, yazılı hukuk. Çin'den çok şey öğrendi. Ve öğrendiklerini imparatorluğuna uyguladı. Cengiz Han, Harzemşahlar ile ticaret yapmak istiyordu. Diplomatik bir kervan gönderdi. Ama Sultan Alaaddin Muhammed heyeti öldürttü.
Onun için bir savaş değil, bir cezalandırma seferiydi. 1220-1222 arasında Buhara, Semerkant, Merv ve Nişabur gibi önemli İslam şehirleri Moğol kılıcı altında yıkıma uğradı. Yüz binlerce insan öldürüldü. Ancak şehirlerdeki sanatçılar, bilim insanları korundu ve Moğol başkentlerine taşındı. 1227'de Cengiz Han, Çin'de Tangutlara karşı sefere çıktığında hayatını kaybetti. Bazı kaynaklara göre hastalıktan, bazılarına göre attan düşerek öldü. Ancak mezarının yeri hala bilinmemektedir. Efsaneye göre, mezarını bulanların hepsi öldürüldü. Nehir yatağı değiştirildi, toprak kazıldı ve mezarın yeri sonsuza kadar gizlendi. Ölümünden sonra imparatorluk, dört ana hanlığa bölündü: Altın Orda, Çağatay Hanlığı, İlhanlılar, Kubilay Hanlığı. Moğolların hakim olduğu dönemde İpek Yolu yeniden canlandı. Ticaret, bilgi, kültür Doğu ile Batı arasında hızla yayıldı. Marco Polo'nun bile bu dönemde Asya'ya seyahat ettiğini unutmayalım. Cengiz Han, 40 milyondan fazla insanın ölümünden sorumlu tutulur. Ancak aynı zamanda çağının en ileri hukuk ve yönetim sistemlerinden birini kurdu. Din özgürlüğünü tanıdı, kadınların bazı haklarını korudu, haberleşme ağları kurdu. O bir barbar mıydı? Yoksa bir devlet dehası mı? Bu sorunun cevabı, bakış açınıza göre değişir. Ama bir gerçek var, Cengiz Han, insanlık tarihinin en etkili figürlerinden biridir. Bu video, tarihin en büyük fatihlerinden birini anlatmak için hazırlandı. Eğer beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, başka bir büyük liderin hikayesiyle görüşmek üzere.